Sayın Kaymakamım, değerli milletvekillerimiz, Büyükşehir Belediye Başkan Vekilimiz, Orhangazi'mizin değerli belediye başkanı, Orhan Gazi'mizin değerli Ticaret Sanayi Odası'nın Yönetim Kurulu Başkanı, Meclis Başkanı, Yönetim Kurulu üyesi kardeşlerim, meclis üyesi kardeşlerim, sevgili Orhan Gazi'liler, sizleri şahsım ve Türkiye Odalar ve Borsa Birliği Yönetim Kurulu adına hepinizi saygıyla selamlıyorum. Öncelikle geciktiğim için hepinizden özür diliyorum. Yoğun bir programımız var bugün, öğlenden başlayan. Ama bunu aslında demin bir kardeşim geldi, arkamdan tam görmedim. Ya başkanım bir fıkra anlat dedi. Aslında bizim fıkranın üstadı bizim yanımızda da. Halim Mete. Fakat güzel bu gecikmeyle ilgili güzel bir fıkra var. Onu sizlerle paylaşayım. Temel Fadime'ye küsmüş. Fakat sabah da 5'te kalkacak. Temel biliyorsunuz çift beyin olduğu için kafa çok çalışıyor. Ne yapayım diye düşünüyor. Sabahleyin, akşamleyin bir not yazıyor Fadime'ye. Diyor ki sabah 5'te uyandır. Diyor Fadime'nin tarafındaki komodinin üstüne koyuyor, yatıyor. Sabah bir kalkıyor Temel, bakıyor ki saat 8. Fadime'ye kızacak, komodinin üzerinde bir not. Temel kalk saat 5. Şimdi bizimki de o hesap oldu, haberiniz olsun. Bursa'dan başlayan programdan dolayı bir yarım saat gecikmeli geldik, hepinizden özür diliyoruz. Efendim bu benim Orhan Gazi'ye 4. gelişim ama Bursa'ya Odalar Birliği Başkanlığım döneminde 18. gelişim. Bursa hem merkeziyle hem ilçeleriyle ülkemizin gururu, yüz akı, moral kaynağı olan yerimiz. Marka şehir, marka şehir deyince tabii Bursa deyince akla kim gelir? Orhangazi gelir. Orhangazi olmadan Bursa olabilir mi? Burada Orhan Gazi'liler çok şanslı. Niye şanslı? Soyadı gibi kendisi de efendi olan bir Ergün kardeşimiz var başkan olarak. Kendisinin atom karınca gibi çalışmasından ben çok memnunum. Kendisine de huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Bir başkanımızı da bir tebrik edin bakalım.
Bakın bir sürü yaptıklarını anlattı. Bunların bir kısmını ben anlatacaktım ama kendi anlatınca ben anlatmıyorum. Ama bir tanesini anlatayım yeter. Nasıl otellerde bir yıldızlama sistemi var ya, bir yıldız, iki yıldız, üç yıldız, dört yıldız, beş yıldız. Bütün dünyadaki ticaret sanayi odaları ve ticaret borsaları içinde bu şekilde bir yıldızlama sistemi var. En yüksek yıldız 5 yıldız. Neresi örnek? Berlin Ticaret Sanayi Odası, Londra Ticaret Sanayi Odası, Paris Ticaret Sanayi Odası. Bunlar 5 yıldız. Peki bizim Orhangazi Ticaret Sanayi Odamız kaç yıldız söyleyin bakayım bana. 6 olur mu ya? 5 yıldız. 5 yıldız. Bu muhteşem bir şey. Biliyor musunuz? Peki bu yıldızı ben mi veriyorum? Hayır, ben vermiyorum. Tamamıyla uluslararası değerlendirme kuruluşu. Türkiye'de bunu bir taneyle başlattık. Şu an itibariyle 365 oda ve borsamızdan 191'i bu belgeye haiz. Yani 191 odam ve borsa. Orhangazi'de bunun içinde 5 yıldızlı hizmet veriyor üyelerine. Berlin'in, Londra'nın, Paris'in standardında minimum, daha üstte veriyor da minimum bu standartta hizmet verdiğini somut göstergesi. Bu kapsamda ben Orhangazi Ticaret Sanayi Odamızın yönetimini, meclisini, çalışan kardeşlerimi hepsini kutluyorum. Bu müthiş bir şey zaten. Zaten bu makamlar hizmet makamı. Bu makamlarda alma yok. Bu makamlarda da verme makamı. Bu kapsamda bu çalışmalarından güzel de bir söz söyledi. İnsanların hayırlısı insanlara faydalı olandır. İnsanlara faydalı olacak iş bulunduğunuz temsil noktasındaki makamlarda insanlara hizmet edebilmek için büyük bir fırsatınız var. Fırsatlarınız var. İşte bu kapsamda bunu yaptıkları için teşekkür ediyorum. Özellikle bakın değerli dostlarım, Orhangazi'nin arkasındaki başarılı olmasının sırrı nedir dersiniz? Ben şu masaya oturunca hiç hep sırrını ararım gittiğim yerlerdeki. Niye bir ilçemiz veya ilimiz diğer illeri geçiyor, öbürleri arkada kalıyor? Aynı coğrafyada, aynı standartlarda. Bunun da tek cevabı var. Ben buldum. Güzel yine kültürümüzde bir söz var ya, birlikte rahmet ve bereket, ayrılıkta azap vardır diyor. İşte bir şehirde, bir ilçede birlik ve beraberlik varsa rahmet ve bereket var. Bir ilçede, ilde birlik yoksa rahmet ve bereket yok, kusura bakmayın.
Formülü bu. Şimdi Orhan Gazi'mizde bu var mı var. Bakın bugün bizim için bunun sembolik bir anlamı var bu ödülün. Biraz sonra bu işi düşündükleri için, hayırlı bir iş için buradayız. Düşündüğü için Orhangazi Ticaret Sanayi Odam'a teşekkür ediyorum. Ama bu sevinçli günümüzde bizlerle beraber olan, bu birlikteliği sergileyen başta Sayın Kaymakamımız olmak üzere milletvekillerimiz ki İsmail Bey hemşerimiz Orhan Gazi'de, kendi içinizden çıkma bir evladınız. Sena Hanım, ben Sena Hanım'la siyasete girmeden önce, siyaset girince aramızda bir mesafe açıyoruz herkesten. Ama siyasete girmeden önce kadın girişimciler, hem Türkiye'deki kadın girişimciliğin ön plana çıkması noktasında o da aynı bizim Ergun gibi, atom karınca gibi sağ olsun beraber çok çalışmalarımız oldu. Büyükşehir Belediye Başkan Vekilimiz, Büyükşehir Belediye Başkanımız, Bakanımız Bursa'da olduğu için onunla ilgileniyor, vekilini göndermiş bize. Belediye Başkanımız Orhangazi Belediye Başkanı bugün bizlerle beraber. İşte işin sırrı şu protokolde, haberiniz olsun. Onlara da bir alkış yapmadım, sıkı çalışıyorlar. Türkiye'de her tarafta bu fotoğrafı görmezsiniz. Bu fotoğrafı gördüğünüz illerde, ilçelerde de renk farklı, ekonominin gelişimi farklı, zenginlik farklı. Göremediğiniz herkesin ayrı baş çektiği yerlerdeki tablo da farklı. İşte Orhan Gazi'nin arkasındaki sır bu. Başka bir şey aramanıza gerek yok. Bundan dolayı hepinizi kutluyorum. Aslında bir kutlamam da Orhan Gazi'deki alışveriş günlerinin aslında güzel bir isim bulmuşsunuz. Biz Ankara'da, İstanbul'da birçok yerde alışveriş günlerine başladık. Odalarımız buna öncülük ediyor. Aslında Ergun kardeşim buna diyor ki 100 muhteşem gün diyor. 100 muhteşem gün, aslında bunlar hepsi birer vizyon işi. Bu Orhan Gazi'nin dünyaya nasıl baktığının en somut göstergesi. Ben burada özellikle Ergun kardeşim bir şey daha için kutluyorum. Bakın bir tane meclisimizde kadın üyemiz var. Bir tane. Onu da getirmiş, sakın başkan olmasın diye başkan yardımcısı yapmış. Bu müthiş bir şey. Biraz önce salona girerken kadın girişimcilerimiz. Alkış yapın canım, bak kardeşim. Ergun'u alkışlıyoruz hep beraber.
Kadın girişimcilerimiz burada. Genç girişimci kardeşlerim kravatlarından belli. Girerken kıpkırmızı görmüştüm burada. Varlıklarını belli ediyorlar. Ben kutluyorum aslında. İşte bunlar geleceğimiz bakın. Bu iki tanesi var ya bizim geleceğimiz. Ben başka şeyler söyleyecektim ama bu iki şeyi söyleyip kapatmak istiyorum girişimci. Eğer ülkemiz zenginleşecekse değerli kardeşlerim, bunun tek ama tek ilacı var ülkemizde, şehirlerimizde. Bu ancak girişimci sayısına bağlı. Ne kadar girişimci var o kadar zenginsin. Niye? Her bir girişimci, bakın Türkiye'de söylüyorum, her bir girişimci ortalama 10 kişiye istihdam. Düşünebiliyor musunuz? Bizim gibi her yıl istihdama 1 milyon nüfus girerken en önemli sorunumuz bugün de gelecekte de iş meselesi. İşte bunlara işi kim sağlayacak? Girişimciler, bu salonu dolduran sizler sağlayacaksınız. Ancak sizlerin eliyle her yıl gelen bu 1 milyon kişiye, daha sonrasında 1 milyon 200 bin kişi olacak bu 7 sene sonra. 1 milyon 200 bin kişiye işi ve aşı siz verebilirsiniz. Ancak sizlerle biz sosyal olarak barışık yaşayabiliriz. Onun için de girişimcilik bizde çok önemli. Fakat maalesef girişimci sayımız Türkiye'de çok az. Nereden biliyorsun? Japonya ile mukayese ettiğimiz zaman tam 3'te 1 gerisindeyiz, haberiniz olsun. Japonya'nın 3'te 1 gerisindeyiz. Peki israf haram kültüründen geliyor. Hepimiz bunu öğrendik. İsraf haram. Çocukluğumuzdan bu tarafa bize öğretilir. Ama nüfusumuzun yarısını hiç görmüyoruz biz. Kadınları yok farz ediyoruz. Tüm gözümüz erkeklerde. Niye? Bugün Türkiye'deki kurulan şirketlere baktığınız zaman %93'ü kadın. Erkek. İnşallah olur ya. Allah söylesin. %93'ü erkek. Ancak %7. Biz bu işe başladığımız zaman oran %5'ti. Ancak %7'ye çekebildik. Bütün 81 ildeki kadın girişimcilerin Allah hepsinden razı olsun. Bakın geçen yıl bir rekor kırdık biliyor musunuz kadın girişimciler olarak. Türkiye'de toplam 90 bin işletme kuruluyor. Bunun 60 bin erkek, 30 bini kadın. Kadın %50 oranına geldi abi Türkiye'de. Bu müthiş bir başarı hikayesi. Yani onun için burada babalar ağırlıklı bu salonda. Özellikle babalardan ricam şu.